İşte size Megane ikinin koltuk altı kısmı arkadaşlar. Kirleriyle beraber işte süpürgeyi yaparken, temizliğimizi yaparken ulaşamadığımız kısımlar. Burası airbag soket yuvası ve burası da havalandırma çıkış borusu. Arka tarafa havayı üfleyen soğutucu havalandırma çıkış borusu bu arkadaşlar. Bu şekilde. Megane ikinin koltuk altı bu şekilde ve sabitleme yuvaları bu şekilde arkadaşlar. Şu kısımlar vida, yani şu sökmüş olduğumuz kırk tork vidaları arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde her bir köşesinin vidaları. Şimdi arkadaşlar biz koltukları çıkartmışken buna bir güzel bir temizlik yapacağız. Temizliğin ardından tekrar beraber olalım. Evet arkadaşlar, Megane içini bu bir kere de böyle temizleyelim dedik. Bakalım böyle temizliğin rahatlığına varalım. Eminim çok rahat bir temizleme olacaktır. Koltuklar, koltuklar yok. Rahat rahat bir temizlik, geniş geniş. Adam gibi bir temizlik yapalım dedik koltuklarını sökmüşken. Evet, iç temizliğimizi bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde temizliğimizi de yaptık. Bir güzelce. Oh. Evet arkadaşlar, aracımızın temizlik sonrası hali. Temizlik öncesini görmüştük hep beraber, hep birlikte. Koltukları sökünce koltuk altı kirleriyle beraber aracımızın halini görmüştük. Bu da şu anda koltuğumuzun, aracımızın temizlenmiş hali. Bu şekilde gayet güzel oldu bence. Altı da içi de dışı da pırıl pırıl oldu. Evet arkadaşlar, koltuklarını söktüğümüz Megane iki aracımızın ön koltuksuz hali bu şekilde. Koltuk altındaki kirleri bayağı bir birikmiş, e, görmediğimiz için, normal temizlik yaparken o kısımlarına giremediğimiz için. Şimdi koltukları söktükten sonra da o kısımları çok güzel bir şekilde temizledik ve aracımızı bu şekilde gayet temiz ve hijyenik bir hale, sağlıklı bir hale getirdik. Bu videoyu da sizlere bu şekilde atarak faydalı olmaya çalıştım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açık bırakmayı unutmayın. Saygılar.